Türkiye ekonomisinin değişen ve gelişen yüzünü yansıtan Fox Türk'teki Üreten Türkiye'den ekranları başındaki herkese merhaba. Şimdi birbirinden özel dosyaları izlemeye ne dersiniz? İşte haftanın önemli başlıkları.
Türk sanayisinin geleceğine umutla ve güvenle bakıyoruz.
Üreten Türkiye, kalkınan Türkiye, kendisini temizleyen Türkiye demektir.
Program Türkiye'den değil, Almanya'dan değil, onlarca belki 100'e yakın ülkeden, 90 ülke siz sayı olarak söylediniz, izleniyor. Hem Türk müteşebbislerini hem de Türk ekonomisini dünyanın tanıması noktasında önemli bir hizmet yapıyor. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Tüketen Türkiye out, üreten Türkiye in.
Brillantom'un yeni kreasyonlarının tanıtıldığı organizasyonda ünlü sanatçı Nükhet Duru sahne performansıyla davetlileri bakın nasıl eğlendirdi. Trafik stresi artık sona eriyor. Trident evlerinizdeki televizyon keyfini arabalarınıza taşıyor. Hızlı ve akıllı uydu olur mu canım demeyin. Öz Anadolu Elektronik'in uyduları yaşamınızı bakın nasıl kolaylaştıracak. KOBİ'ler okullu oldu. Peki öğretmenleri kim? Tekstil sektörünün devleri bir araya geldi. Bakın neler yaşandı. Sabancı grubundan elektronik sektörüne dev bir adım daha. Erkekler artık daha rahat ve daha özgür. Bunu biz değil, Damat ve TV'nin çarpıcı kreasyonu söylüyor. Brillant Home'da aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Neler mi mesela? Gördüğünüz gibi tabak, çanak, fincan, yatak, yorgan, nevresim takımları, değişik perdeler.
Ev aksesuarlarından hediyelik eşyalara kadar kısaca burada her şeyi bulmanız mümkün.
Birlantom olarak zaten Türkiye'nin her yerindeyiz. 2008'de de iddialıyız. Dünyanın her yerine mağaza açacağız. Ve 10 mağazayla 2008 yılında kendimizi göstereceğiz.
Elektronik sektörü Electro World mağazalarıyla yeniden tanımlanıyor. Firma ürün kalitesi, model yelpazesi ve marka çeşitliliğiyle fark yaratmayı hedefliyor.
Tabii Electroworld'un çatısı altında birçok kategori var. Bunların içerisinde IT ürün dediğimiz bilgisayar ürünleri, cep telefonları, beyaz eşya, büyük ve küçükleri dahil, televizyonlar, kahverengi ürünler, bunlarla alakalı bir sürü donanım, aksesuar ve 45 bin kalemi bulan bir ürün gamından bahsediyoruz.
Sizin yapmış olduğunuz işi de takdirle karşılıyorum. Çünkü sadece Türkiye'ye değil, bütün Avrupa'ya, dünyaya hizmet verebilen, mesaj verebilen bir sistem kurmuşsunuz. Bir yayın yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Üreten Türkiye.
Üreten Türkiye çok güzel.
Üreten Türkiye çok güzel.
Üreten Türkiye çok güzel.
Üreten Türkiye çok seviyorum.
Üreten Türkiye bizim geleceğimiz olsun.
Türkiye'ye güveniyoruz.
Üreten Türkiye ile hep birlikte geleceğe.
Üreten Türkiye ve gençlerimize güveniyoruz.
Üreten Türkiye için hep birlikte el ele.
Daima böyle yani üretmelerini.
Tüketen Türkiye out, üreten Türkiye in.
Hazırladığımız birbirinden özel dosyalarla karşınızdaydık. Gelecek hafta bir başka Üreten Türkiye programında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.